Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da, Bir seni yakamadım, Beni yaktığın gibi, Çölde su, mahpusta gün, Oruçta ekmek gibi bekledim seni, Sense araya korkular koydum, Yasaklar koydum, Bitmez tükenmez engeller koydum, Şimdi neredesin diye sakın sorma, Sen çağırdığında ben gelmedim mi, Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım, yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim, masumdum çocuklar gibi. Böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana. Adı sevdaysa bu cehennemin sen yaktığında ben yanmadım mı? Biliyorsun. Bütün acılarına yeşil ışık yaktım, olmadı. Bütün korkularına arka çıktım, olmadı. Dağlara merdiven dayadım, olmadı. Haziran'da kar oldum, yağdım avuçlarına, olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun biliyorum git. Ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan, çek silahını da yasırdım. Titrersem ne amerdim? Sen vurdun da ben ölmedim mi?